Prowler'ın zulasındayız arkadaşlar. Yüzüm oraya dönük. Williamsburg'da lokasyon olarak burada yer alıyor. Ben karşı binasındayım. Buradan şeyden gözükmüyor. Şöyle 3 katlı gibi duruyor. Orta katına giriyoruz.
Mask is showing a prowler stash close by.
Boşluğu analiz ediyoruz.
There it is.
Dediğim gibi Easy'de oynarsanız bunlar olmayacak.
Should be able to move that, no problem.
Aynısından burada da mı var? Bunu açınca soldaki açılıyor. İkisini birden açınca da ortadaki zula açılıyor.
Can't hide from me.
Bu şekilde çözebilirsiniz. Bir sonraki zulayla devam edelim arkadaşlar.